Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlara önemli bir duyurumuz var. Önemli bir mahkeme kararı var arkadaşlar. Türkiye Sağlık İşleri Sendikası açtı ve kazandı. Duyurusuna bakalım ve mahkeme kararını da videonun ortasına size sunacağız. Türkiye Sağlık İşleri Sendikası olarak diyor sendikanın duyurusunda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda pandemi süresince işçilerimiz ödenmeyen fazla çalışma ücretleri ve diğer ek ödemelerin geriye dönük ödenmesi için açtığımız davaları işçi lehine sonuçlandırmaya devam ediyoruz diyor açıklamada. İzmir Karşıyaka Çocuk Evleri sitesinde çalışan üyemiz adına sendikamız tarafından açılan davada üyemize pandemi dönemi ödenmeyen fazla mesai ve diğer ek ödemelerin geriye dönük farklarının ödenmesi için Ankara on yedinci İcra Dairesi tarafından kuruma öde, ödeme kararı gönderilmiştir. Mücadele, mücadelemiz her alanda sağlık ve sosyal hizmetler işçilerimize yeni haklar ve kazanımlar sağlamak, hukuk ve hukuksuzca gasp edilen haklarımızı, işlerimizi iade etmek ve yüzleri güldürmek içindir diyor açıklamada arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar kararı söyleyeyim. İzmir Karşıyaka Çocuk Evleri sitesinde çalışan üyemiz adına sendikamız tarafından açılan davada üyeye pandemi dönemi ödenmeyen fazla mesai ve ek ödemelerin geriye dönük farklarının ödenmesi için Ankara on yedinci İcra Dairesi tarafından kuruma ödeme kararı gönderildi. İşçi lehine karar verildi arkadaşlar. Bakın şurada hemen kararı da göstereyim. Ankara on yedinci İcra Dairesi tarafından açılan dava arkadaşlar ve yirmi bin beş yüz otuz sekiz lira elli dokuz kuruş arkadaşlar ödenecek. Yukarıda kaydedilen borçtan dolayı icra takibinde ekte hesap bulunan borç miktarının dosya, dosyamıza gönderilmesine karar verilmiştir diyor. Karar gereği ifası ile neticeden bilgi verilmesi itibaren tebliğ olunur diyor arkadaşlar. yirmi bin beş yüz otuz sekiz lira elli dokuz kuruş Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara duyurulur. Eğer böyle bir durumunuz varsa siz de dava açın arkadaşlar. Sendikanıza başvurun ve davanızı açın. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu emsal davayı da şöyle büyüteyim, şöyle küçülteyim daha doğrusu. Siz de böyle genel manada görüp inceleyin arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.